Ya. Mike Ozc arkadaşlar, hoş geldiniz. Biz Kas'a bir hemen geçip bir gün yatıp kaçmayı karar vermiştik. O planlar değişti. Çünkü Kas'ı çok beğendik. Aynen öyle. Kas'ı çok beğendiğimiz için dedik burada birkaç gün daha duralım. Ve öyle yapıyoruz. Kas Amfiteyatr. Otelimizin hemen yanındaymış. Biz daha yeni fark ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Welcome to Kas. Bugün turlayıp turlayıp iki üç şey birden göreceğiz hızlı hızlı. Yoruldum. <laughs> Yoruldum bile valla. Ama önce bir kahvaltı yapacağız.
Ich
Amfiteyatr check. Arkadaşlar Kas Çakıllı plajı. Buradan ben bir sabit bir yere geçeyim. Gördüğünüz gibi Kas'ın dolu dolu böyle küçük küçük plajları var. Kayaların arasında, kayaların arasında dolu dolu böyle küçük plajları var. Ve gördüğünüz gibi rengi de acayip berrak, acayip temiz, acayip güzel renkleri var arkadaşlar. Ee, işte Kas bu arkadaşlar. Kas bildiğiniz cennet. Gördüğünüz bir cennet. Harika görünüyor.
Devam ki. Bilas Place'e gidecek. Bilas Palace, Bilas Beach'e gidecek arkadaşlar. Bakalım. Bilas, Bilas Beach'i biri bize önerdi. Bakalım nasıl bir yer. Nasıl bir yer ve hoşumuza gidecek mi? Devam ki. Büyük Çakıl plajına geldik arkadaşlar. Mehmet galiba çakıllı dedim ben. Buralarda bir şeyler yiyeceğiz. Bakalım Mehmet'in yerindeyiz. Merhaba. <laughs> Kolay gelsin. Kolay gelsin, hoş bulduk. Ha. Demre yol, Demre'den geçtik arkadaşlar. Büyük Balım mı? Galiba Büyük Balım. Oradayız. Çok güzel bir böyle. Kapalı bir yuvarlağın içinde sanki. Kapalı bir yuvarlağın içinde sanki arkadaşlar. Aldırayım göstereyim dedim. Türkiye'nin her köşesi bir ayrı güzel arkadaşlar. Gerçekten. Arkadaşlar Finike'ye on kilometre. Finike'ye on kilometre uzağındayız. Demre Finike yolunun üzerinde. Şu manzaraya bakar mısınız?
Kumluca.